Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle asansör sorularını inceleyeceğiz. Hadi gelin bir soruyu okuyalım. elli katlı bir apartmanda üç asansör bulunmaktadır. Birinci asansör kat numarası sadece bir tane asal çarpan olan katlara, ikinci asansör kat numarası sadece iki tane asal çarpan olan katlara, üçüncü asansör kat numarası sadece üç tane asal çarpan olan katlara çıkıyor. Bu binada her biri farklı bir katta oturan altı kişi toplu bir şekilde binaya giriş yapmış ve asansörleri kullanarak kat, yaşadıkları katlara çıkmak istemektedirler. Bu altı kişinin beşinin yaşadığı kat numarası şeklindeymiş. Son durumda bu her asansörde eşit sayıda insan bulunduğuna göre hangi katta yaşadığı verilmeyen kişinin kat numarası kaç olabilir diye bize soruyor. Yani soru şu şekilde arkadaşlar. Bizim elli katlı bir binamız var ve üç tane asansörümüz var. Bu üç asansöre altı kişi bindiğinde her birine eşit sayıda insan düşüyormuş. Yani altı tane insanımız ve üç tane asansörümüz olduğuna göre her asansöre iki tane insan bindireceğiz. Ve bunlardan bazılarının kaçıncı kata çıktığını da biliyorum. Bilmediğim bir kişi var. Onun bulmaya çalışıyorum. Onu da nasıl bulacağım? Şurada bana bazı şartlar vermiş. O şartları uyduracağım. Şartlarımız neymiş? Birinci asansöre kat numarası sadece bir tane asal olan çarpan olan katlara çıkıyormuş. İkinci asansör kat numarası sadece iki tane asal çarpan olan katlara çıkıyormuş. Üçüncü asansörde kat numarası üç tane asal olan üç tane asal olan katlara çıkıyormuş. Çok da basit bu kısmı. Soru bu şekilde arkadaşlar. Hadi gelin soruyu çözmeye başlayalım. Neydi? Bizim e, hangi katlara çıkacaktı arkadaşlar? on iki, on sekiz, on dokuz, otuz ve kırk iki. Tek tek bunların ben nesine bakacağım? Asal çarpan sayılarına bakacağım. on iki ile başlıyorum. on ikinin asal çarpanları. Asal çarpan uygulaması uyguluyorum. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani on iki sayısının iki ve üç olmak üzere iki farklı asal çarpanı var. Yani on iki nereye binecek? on iki katı çıkacak olan arkadaş nereye binecek? İkinci asansöre binecek. on iki burası. Tamam. on sekize bakıyorum. on sekizde de hemen ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Ne oldu arkadaşlar? Bak on sekizinde iki ve üç olmak üzere yine iki farklı asal çarpanı varmış. Çok güzel. Bu hangi kata binecek peki? Hangi asansörün binecek? iki numaralı asansöre binecek. Tamam, bu da tamamız. Şimdi hangi sıradayız? on dokuz. on dokuz asal bir sayı arkadaşlar. Asal sayı olduğu için tek bir tane asal çarpanı var. O yüzden bir numaralı asansörü bindi. Tamam. Şimdi hangisindeyiz? otuz. otuzu inceleyelim. otuzun çarpanlarına baktığımızda, asal çarpanlarına baktığımızda ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Kaç tane asal farklı asal var? bir, iki, üç. üç farklı asal sayısı olduğu için otuzun otuz numara kata çıkacak olan vatandaş üç numaralı asansöre binmek zorunda. Tamam, bu da güzel. Tek ne kaldı? kırk iki.
kırk ikinin çarpanlarına bakalım hemen. ikiye böldüm, asal çarpanlarına bakalım. yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm de bir. iki, üç, yedi. üç tane farklı asal çarpanı olduğu için kırk iki numaralı kata çıkacak olan vatandaş da üç numaralı asansörü binmesi lazım. Tamam. Şimdi ne demiştik en başta? Her asansöre eşit sayıda insan binecek demiştik. Çok güzel. O zaman bir numaralı da bir tane insan eksik. Bu nereye çıkacak? Şimdi bir numaralı asansörün kuralı neydi? Bir tane asal çarpanı olacaktı. Hemen bakalım. yirminin asal çarpanlarına rengimi değiştireyim ki daha iyi görünsün. ikiye bölündü on, ikiye bölündü beş, beşe bölündü bir. Ne oldu bak? İki farklı asal çarpanı var. Biz ne istemiştik? Bir farklı. Hı, olmadı. yirmi dörde bakalım. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bunun da iki farklı asal çarpanı var. Yine olmaz. yirmi beşe bakalım hemen. beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Ha, bak. Bir tane farklı asal çarpanı var. Yani sadece beş asal çarpanı var. Ne oldu o zaman bu vatandaş? Sadece bir tane asal çarpanı olduğu için kazananımız bu oldu. Yani yirmi beş buraya binebilir. Garanti olsun. yirmi sekizi de bakalım. yirmi sekizin nasılmış? ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. Hmm, iki farklı asal çarpan olduğu için kaybetti. Bizim burada sadece kazananımız dediğim gibi yirmi beştir. Cevabımız da Ceyhan gençler. Aynı sorunun farklı rakamlarda bir tane daha size bırakıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar eminim çok rahat bir şekilde çözeceksinizdir. Kolay gelsin. Cevabı açıklamalarda bulunuyor.